Öncelikle ben bütün izleyenlerin bayramını şimdiden kutluyorum. Kurban bereketini yıl boyu yaşatıyorsan hilal olsun Türkiye diye başlamak istiyorum sözümüze. Bu ne demek? Öncelikle sadece kesilen kurbanları Kurban Bayramı döneminde değil, ondan sonra da konserve et yapılarak bütün halkımıza yıl boyu kurban etini dağıtmaktır bizim gayemiz. Ana gayemiz İslami usullerle, vekalet usulüyle kurban vekaletini aldıktan sonra bunu hijyenik koşulları uygun olan yerlerde kesime gönderiyoruz. Kesimden sonra da noter huzurunda kişinin ismi, vekaleti zikredilerek ve kameraya alınarak ve bu da SMS olarak tekrar kurban vekaletini veren kişiye bu gönderiliyor. Yani Kızılay'a bağışlanan kurban mutlaka ve mutlaka İslami usullerle ve kişiye haberdar edilerek iletiliyor. Ayrıca yurt içinde de kurban ücreti var. Bir de tabii ki yurt dışında da var. Yurt içindeki kurban bedelimiz 11.750 TL. Yurt dışındaki kurban bedelimiz ise 4300 TL. Ve bu kurbanları bağışlayabilmek için Kızılay Org'dan bağışlayabiliriz. Kızılay şubeleri, merkez şubesi, ilçe şubelerinden bağışlayabiliriz. Mobil olarak bağışlayabiliriz. Ayrıca her bankaya uğrayarak banka şubelerinden otomatik olarak 7/24 bağışlanabilir. Kızılay Org, Kızılay Mobil Bağış Sistemi ve 168 diye ücretsiz olan 168 çağrı merkezimize de bunu rahatlıkla gönderebiliriz. Yine 2868 nolu telefonu çevirdiğimizde de Kızılay için bayramlık yazıp yetim çocuklara ve hak eden çocuklara da inşallah bayram ertesi, bayram dönemi bunları veriyoruz. Kızılay sadece kurban hizmetleriyle değil ama ben öncelikle önümüzdeki Kurban Bayramı nedeniyle halkımızın bu konuda duyarlı olacağına inanıyorum. Güvenerek, kalben, rahatlıkla kurbanlarını Kızılay'a bağışlamalarını ben istiyorum. Öncelikle vekalet veriliyor. Hem yurt içinden hem yurt dışından. Ayrıca SMS ile bu bilgilendiriliyor.
Hijyenik koşullarda kesim yapılıyor. Yine konserveleme işlemleri profesyonel olarak bizim konserve tarzında etler yapılıyor ve biz bunu kış boyu, yaz boyu bunu konserve olarak bir 18 ay dayanıklı olacak şekilde hem yurt içinde hem yurt dışında dağıtıyoruz. Bütün bunlardan sonra kesimden sonra bile mutlaka ilgili kişiye SMS veya mail ile de durumunu bildiriyoruz. Kızılay'a bağışladığınız her kurban ayni ile yerine ulaşıyor. Bundan hiç endişeniz olmasın ve bağışlayan kişiye de konserveleme sonucu bir adet de konserve o kurban etinden sırf mübarek o etten nasiplensin diye de gönderiliyor. Ben Şanlıurfalı hemşehrilerimizin hepsinden kurban bağışlarının mutlaka ve mutlaka yapılmasını diliyorum. İnansınlar, güvensinler. Usulüne uygun olarak kurbanlar kesilmekte ve İslami usullerle kesilmekte ve heder olmasın diye de çok iyi muhafaza edilmektedir. Bu vesileyle bayramlarınızı kutluyorum. Daha nice nice mutlu yıllarda birlikte olmayı diliyorum.